Dönüş. Ben çok korkuyorum. Sen Serdar haklı çıkacaksınız diye.
O zaman şikayeti neden geri aldın baba? Biz sana yapma etme dedikçe sen kıyameti kopardın.
Beni yanlış anladınız kızım. Sandınız ki benim Müjgan Hanım'a olan duygularım yüzünden.
Onun için baba, Müjgan Hanım için kabul et. Sen o kadın üzülmesin diye bizden geçtin.
Asla. Asla ben böyle bir şey yapar mıyım? Sizin yerinize birini koyar mıyım? Ben sahiden buradan gideceklerini düşündüm. Müjgan Hanım bence hala kararlı ama o serseri oğlunu kimse ikna edemiyor ki. Dönüş. Kızım şunu bil ki mesele benim Müjgan Hanım'a olan duygularım değil. Tamamen seni, Serdar'ı korumaktı amacım. Ben hala da